Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tuval, tuval boyuyoruz.
He?
Şöyle ben böyle boyamıştım.
Daha bir şey söylemek için bayağı erken ama ben çok sevdim burayı. Siteye yeni taşınmış.
Şöyle bunu böyle
Evet. Evli falan mı? Boşanmış. Aa, elbisen güzelliğine yakışmış hatta.
bilmiyorum arkadaşlar ya.
Arzu Hanım'ın sitemizden ayrılmasını isteyen.
Anne yukarı doğru yapıyorum, olmuyor, değişmiyor bu.
Eren değişir bunu değil.
Beraber duygular çalmıyorlar sözcükler azaldı. Arzu Yalçın öldü zaten. Neredeydiniz?
Koşudaydı. Kerem'den başka şüpheli var mı? Herkes.
Sarmaşık Zamanı tüm bölümleriyle beIN Connect.
Biz beşizler hayatı çok basit sanıyorduk. Vicdanının olduğu
Olmuyor arkadaşlar ya.
rezillik kurutun uğraşmadan bitirilemez.
Anne olmuyor.
Ne yani, ne kadar zor olabilir?
Hadi. Heh.
Hazır mısın? Hedef önümde. Tekrarlıyorum, hedef önümde. Bu nasıl bir freelance'miş Allah aşkına, on koyup para akıyor. O zamanlar biz hiç ölmeyeceğimizi sanıyorduk. Bu kadar genç ölünmezdi. Meğer ölünüyormuş.
Arkadaşlar bu kadar çekebildim.
Hayaller ve Hayatlar tüm bölümleriyle beIN Connect'te.
Günahlar dünyasına ben de geliyorum. Biz sığ insanlarız Topman.
Beyza çorba.
Çok tatlısınız.
Sus be. Şaşırma. Patron ya. Neşeli bir kibir silsen. Cem. Aslan bilge bir oldu. Farkın kısa kalması. Level iki arkadaşın eğlenceli maceralarını anlatan bir filmi.
Bıraktım aşkı başına, ölürüm bir bakışına.
Arkadaşlar hemen geliyorum.
Bir gün.
Ben bunu yaptırdım.
Ve international geldi mi?
Geldi.
Tüm bölümleriyle beIN Connect'te. Boş durma fenomen ol, hadi koş. Boş durma fenomen ol, hoş geldin.
Ben bunların yollarını.
Bunu boyuyorum. Ya da başka bir şey mi boyayacağım? Arkadaşlar bir dahaki videoda ne boyayayım diye yorumlara yazın. Bunlar var. Böyle.
Nasıl fenomen oldum? Tüm bölümleriyle beIN Connect'te.
İlk bunları böyle göstereyim. İlk olarak bu. Sonra bu.
Sonra bunlar.
Forever dersen hatırlarsın.
Sonra bunlar. Ve bunlar. Arkadaşlar bakın bunu boyadım.
Fan da uyuyakalama.
Tamam.
Korkuyorum yakalanmamdan.
Yakında zaten filmimizi
Arkadaşlar ördeği boyadım. Şimdi ne boyayayım? Lütfen yorumlara yazın. Tabii ki de asıksa ama. Yani asık olmayınca yazılmıyor. Ben de kim as kapatıyor diye bilmiyorum ama biri kapatıyor arkadaşlar.
Hadi masaya.
Evet arkadaşlar videomdan bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Benim dayım.